Merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin Türk. Bugün sizlerle beraber Mount Blade iki Bannerlord oyununa başlayacağız. Hem ilk izlenim hem ilk bölüm olacak bu e, videomuz. Ben daha önce uzun saatler oynadım bu oyunu. Deneyimliyim yani. Başlayalım. Yeni bir sefer oluşturalım kendimize. Sıfırdan bir başlangıç yapalım. Medeniyetimizi İmparatorluk seçelim. Orada. Diğer medeniyetlerde de e, kalelere bağlı köyler yüzde on bonus, savaşlar falan. Ordunun günde yüzde yirmi daha az bütünlük kaybeder. Piyadeleri birliğe almak ve üst seviyeleri yüksel- yükseltmek daha ucuzdur falan. Astra'da çölde hız cezası uygulanmaz. Kervan oluşturmak daha ucuzdur diyor. Kuzeylerde falan. Buna göre yerleşke kent projeleri yapımızı e, yavaşlat. Buna göre ormanlarda yüzde daha az hız cezası. Bunlar Batanyalıların kervanları özellikle çok hızlıdır. Yetişilmiyor yani. İmparatorluk seçelim biz. Orduyu almak yüzde daha fazla nüfus sağlar. Yüzde yirmi daha az garnizon asgari ücret. Bu benim için önemli. Önemli bu. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızım. Burada erkek ve kadın cinsiyetleri var. Şunu bence rastgele bakalım neler var. Tümünü rastgele şöyle bakalım. Nasıl tipler verecek. Bunun yüzü iyi gibi. Bunun bir sesini kalınlaştıralım.
Footmen!
<laughs> Buna bir boy verelim. Sesini
Fall back! Shields up! Cut them down! Die, you bastards!
yani buna yapı da verelim. Şöyle bir kıyafet giydirelim. Bu nedir ya? Bakalım. Saç ve sakal. Şöyle bir saç verelim. Bir de sakal. Hmm, bu güzel.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu bölümde yani çocuğun çocuk daha karakterimiz ailenin nasıl biri olduğunu seçmemizi istiyor. Bir toprak sahibine hizmet ederdinin işte özellikleri, kent tüccarıydı özellikleri, mülk sahibiydi, şehirde sanatçıydı, ormancıydı, izcilik veya güzel. Şehirde ayakta kalıyordu. Ormancıydının özellikleri güzel. İzcilik veya on puan. Çocukluğunda öne çıkan özelliğin liderlik becerileri, liderlik ve taktiğe on beceri bir odaklama güzel. Fiziksel güç bu da iyi aslında ama liderlikte, atletizm, mühendislik, insan ilişkileri, atlar konusunda beceriler güzel. Biz liderliği seçelim. Köydeki bütün çocuklar gibi sen de tarlalardaki işlere yardım ederdin. Ayrıca koyunları güterdin. Köyün demircisinde çalışırdın. Çift elli güzel, ben çift elli kullanıyorum özellikle. Tamirat yapardın. Demirci ve mühendislik. Kırlarda oturup demircilik, hekimlik ve izcilik. Küçük hayvanlar aylardın. Biz ne diyelim? Aslında şuna gerek yok. Boşu boşuna onu geliştirmeyelim. Yay ve taktiğe güzel olabilir. Bunu verelim. Taktik önemli. Süvari eğitimi. Garnizonlarına nöbet tuttun. Nakliye. İzcilerle birlikte at sürdün. Bincilik ve yayaya. Yaya. Piyade eğitimi aldım. Fırlatma. Kan. Burada benim için bana en çok işime yarayan bu var. İşçiler, işçilerle birlikte at sürdüm. Evet. Maceralarla dolu bir hayata atılmadan önce en büyük başarın savaşta bir düşmanı alt etmek olabilir. Köyünü bir su baskınından kurtarmak. Liderlik, taktik ve liderliğe on beceri. Odak puanı, kurnazlık. Çıkarcıya bir on nam, bir özellik puanı. Güzel. Bu da güzel. Şehirde meşhur bir macera yaşamaktı. Atletizm ve serserilik güzel. Seviye bir odak puanı. Dayanıklılık güzel. Mertlik bir. beş nam güzel. Cazibe vekile.
on beceri pof. Beceri seviyesi ve bir odak puanı, sosyalizm, merhamet, cömert ve onur. Bu da güzel. Bu ikisinin arasında kaldım diyebilirim. Neydi? Cazibe. Bunları kazanırız. Bunlar sorun değil. Bu atletizm, serserilik. Bunlar da kazanırız. Bunlar da sorun değil. O zaman şöyle diyelim. Çok da önemli değil. Evet. Burada bize kurnazlık ödülür. At, pençe. Tek elliye ve çift elliye verse buna verelim. İsmimize girelim. İsmimiz Fahrettin olsun ismimiz. Sonraki zorluk ön ayarları, çapulcu, savaşçı. Savaşçı olsun ya. Savaşçıyız biz. Aslında oyun çok zor bir oyun. Yani bunu gerçekçide oynamanız gerçekten çok zor. Yani gerçekten imkansız gibi bir şey yani gerçekçide oynamanız. En azından başlarda. O yüzden savaşçı diyelim. Iron modu kalan üyesi getirileri otomatik olarak dağıt. Doğum ölüm etkinleştir. Bunun ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Yani otomatik olarak dağıtırsa ne oluyor, dağıtmazsa ne oluyor onu bilmiyorum. İşaretledim öylesine. Yere olma modunu da bilmiyorum. Oyunu başlatalım böylelikle. Kardeşim üç gündür o alçakların izini sürüyor sanırım. Yaklaşıyoruz onlara. Yakaladığımızda ne olacağını düşünmemiz gerekiyor. Nasıl kurtaracağız? Dövüşmeye hazır mısın? Bunlar kardeşlerim olması lazım. Eğitime devam edelim. Dövüş eğitimi alalım. Yakın dövüş talimi, kalkan, kılıç talimi. Alalım. Savun. Kalkanı da hangi yöne hareket ettirirsek öyle mi? Aynen, güzel.
Kılıç da aynı şekilde. Güzel. Kılıç da kalkan talimi tamam. Kılıç talimi yapalım. Hı. Hadi bakalım. Hayırdır sen aslan parçası. Hayırdır. Hayırdır. Kalkana mı güveniyorsun? Heh. Bak, tamam yeter yeter. Hadi sıkıldım. Al. Çaylak etmeyi başlayan kıdemli eğitmenine ineriz. Hiç sorun değil. Bir de kıdemli eğitmen olacak ya. Bir de kıdemli eğitmen olacak. Tamam, ileri yakında üç tane kılıç ve kalkan. Tamam. Yay, cirit. Tamam ya, bu kadar eğitim yeter. Tamam, öğrendim. E, şuna bas, tab tuşuna basılı tutarak eğitim alanından çıkabilirsin. Senin zaman sefer haritasından girebilirsin. Tab tuşuna basılı tutarak çıkalım. Eğitime dön, çıkış çıkalım bakalım. Başka bir şey yapmadan önce erzakımız azaldı. Buranın kuzeyinde erzak alabileceğimiz ve yardım bulabileceğimiz bir köy var. Sen benden daha iyi bir binici olduğuna göre önden gitsen iyi olur. Gidelim. Evet. Peki ilk önce bir karakterimize bakalım. Çift elliye verelim. Yay. Harekete bağlı yay isabeti. Yay isabeti. Verelim. Başka? Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Tavernaya. Tavernaya gidelim. Etrafta dolaş. Geldik sana şimdi erzak almalı ve belki de bizimle gelecek birkaç kişi bulmalıyız. Köy büyüğü bize yardımcı olabilir. Onu bulmaya çalışalım. Alt tuşuna bas. Alt F mi? Bir tuşa basılı tutunca orada. Köy büyüğü Polikos. Tavuk.
Evet. Demek köy büyüsü yardıma ihtiyacı olan senin asker topla. Başarılı. Görevden ayrılmak için tab tuşuna bas. Tamam. Asker topla. O hepsi atlı. Ha, köy büyüğünün askeri diyor. Görev. Neredeyse kaldı. Paramız var mı? Varmış. Demir. Tamam, aldık. Hazırlıklarımızdan köy büyüğüne tekrar konuşalım. Bize bir görev verecek söylemiş. Direkt buradan konuşabiliyoruz. Tekrar köye girmemize gerek yok. Sürüyü götür diyor. Veya buradan görevde olduğumuz için konuşturmuyor. Direkt yanına buradan gidebiliriz. Köye girmeden. Aradığını bulmaya bulmana sevindim. Şimdi daha önce bahsettiğim meseleye gelecek olursak buraya zaman zaman gelen bir zengin bir doktor var. İsimli insanlar ve davete davet onu severiz. Onu en son birkaç gün önce gördük. Yanında bir sadık vardı ve bu konuda çok güzel bir davranıyordu. Bir macera peşinde olduğunu söyledi. Ama başka bir şey söylemedi. Tamam. Yolcuyu bul ve kurtar görevi. Evet, görev için ne yapacağımıza bakalım. Evet. Şu çapulcular, akıncılar, onları öldürüp sorup sorgulayacağız. Birlik göndermediğimize göre saldıracağız. F bir ile hareket komutları açıp F üç ile saldırıyı seçerek askerlerin saldırıyı seçmesini sağlayabilirsin. Güzel. F bir, F üç dediğimizde sual, sual, saldır. Güzel. Daha henüz hiçbir beceri açık değil. Güzel. Seni öldür. Ölmedi lan. Kaçıyorsunuz mu siz? Düşmanlar kaçıyor. Savaş kazandı. Ölmüyor lan. Evet, devam edelim.
Tutsak alalım mı? Aldık. Bunları alalım. Satarız. Evet. Sana gidelim. Bunlar hiç gelişiyor mu acaba? Seviyeleri dörtmüş aslında. Ben asker alabiliyor musun? Eğitim aşamasına erişemezsin. Vallahi. Şunu saldıralım. Köylülerde var mı? Yok.
Get them!
F bir, F üç saldır. Başka kılıcımız var. Tek elle. Kasıyor mu acaba kayıtta? Şöyle yapalım. Şimdi kasacağını zannetmiyorum. Biraz kasıyor gibi geldi bana. Ufak bir ayar yaptım. Şu an kasıyorsa eğer kasmayacaktır. Atıma vurmayın, atıma. Bana hiç vurmayın. İşte savaşçı yaptık. Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor. Ki bunlar yani şey de değil. Ha, asker de değil. Bir birlik asker de değil. Çapulcu. Kaçıyorlar. Zafer. Onu da alalım. Bitti. Bunları da alalım. Bak bunu takalım. Bir, bir tane daha vardı. Burada. Saldır.
They've got one breathing!
Saldır. Hücum. Oh. İyi vurdu. Baltayla vurdu herhalde. Artık neyle vurduysa. İyi canım gitti yani. Bunlar. Oo. Aa, bunlar iyi vuruyor. Ben bunların yakınında durursam beni yerler. Üç tane ok attım. Daha yaşıyor, daha yaşıyor ya. Şu- Evet. Hayır. Hayır. Ne oldu? Kaçışıyorsunuz bakıyorum da.
O baltalı nerede o baltalı? Baltalı nerede? Sen o baltayla bana vurmuş muydun? He? Devam edelim. Satarsa alalım. Bakıcılar beraber düşürdükleri tuzakları birkaçını kurtardı. Susuz ve bitkin yok görünüyorlar. Onlara biraz su ve ekmek verdim. Suyun içlerinden biri sendeleyerek ayağa kalktı ve yanından geldi. Kim olduğunu bilmiyorum ama sana borçluyum. O eşkıyalar ölümümüze neden olacaktı. Doktoru bulduk. Akıncıların ele geçirdiği çocuklar. Evet. Şimdi görev bitti mi artık? Asker topla. Ürün satın al. Tarlamıza. Çık. Aslında normal asker toplayabiliyorsun. Bir eğitim aşaması diyor. Daha toplayamıyorsun. O zaman gidelim. Saldır. Sığınak görevlerini başına düşman senin yaklaştığında habersiz bir F bir ve F iki kısa yollarıyla askerleri seni takip etmelerini emret ve düşmanı küçük gruplar halinde yakalamaya çalış. F iki ne için? Ha, düzen için. Gerek yok. Şey yapalım direkt. Saldıralım.
Die, filth! You're dead!
Gitti. Ben vurduğumda ölmüyor. Basit yapmış olursa. Tamam. Burada sizin de ilerlemeniz aslında gerekiyor. Siz burada bekleseniz onlar hallediyor. Kaç kişi kaldığını görebiliyor musunuz? Dört kişi mi kalmış?
Sen niye gelmedin? Ha, sesleri duymadın mı? Da gitti. Kaldı iki kişi. Şey orada. Bir yerde orada. Evet. Ne diyor? Gelelim sana. Kardeşlerim başından sonra şöyle göre çekip gitmeye ne dersin? Ya çekip gidersin ya da size döktüğünüz kanı yaratırım veya sen veya. Buna teke tek yenebilir miyiz ki? Hadi saldıralım bakalım. Evet, işte bu. Siz de gelin. Ha. Devam. Evet, kardeşlerim ne oldu? Kardeşlerim nerede? Yenilgiyi gördüğümde kabullendim. Eğer seni tutsan olacaksam kendimi tanıtayım ben. Nerede kalsın? Evet. Tutsaklar. Bunu kendimize alabiliyormuşuz ama gerek yok. Yani böyle bir adamın ekimini almaya gerek yok. Burada daha çok hazine olmayı umuyordum ama sanırım biraz çetesi işleri pek iyi gitmiyormuş. Bu adamları yanımıza almamız gerekir. Zeus hilekar bir tiptir, kaçmasın. Tamam, geçelim burayı. Söyle, söyle. Türk. Evet, bayrağımızı seçelim. Nasıl bir bayrak yapalım? Şu deseni şey yapabilsek. Şu deseni şöyle biraz kaydırabilsek. Boyutu seçmeye izin veriyor ama.
Şeyde kalkanda da güzel duruyor. Bayraktakini böyle yukarıya doğru değil de şöyle yapabilseydik. Şu var ama o da başka bir şey. Maç var. Çift bayrak, bayrak var. Yani ne varmış? Aslında F, T güzel olabilir. Bunun farklı bir anlamı vardı. O aklıma gelmedi şimdi. Neyse. Biz şuradan devam edelim. Kalkanda da güzel duruyor. Eğitim sona erdi. Eğitim sona erdiyse bunu burada birinci bölüm olarak bırakalım. İkinci bölüme daha sonra devam edelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hastayım, kusura bakmayın. İyi günler.